Merhabalar, ben Ayşen. 1,5 yıldır ailemle beraber çocuklarımla Buenos Aires'te yaşıyorum. Ayvalık'tan göçtük buraya ve bir süre daha burada yaşamayı planlıyoruz. Göçmenlikle ve Arjantin'le Buenos Aires'le ilgili deneyimlerimi paylaşıyorum bu kanalda. Bugün Arjantin'e gelmek isteyen arkadaşlardan bir dolu sorular alıyorum ve bu sorulara biraz cevap vermek istedim. O yüzden bu videoyu çekiyorum. Buraya gelirken, Türkiye`den buraya gelirken her ne şekilde kalacak olursanız olun bir takım belgelere ihtiyacınız var. Bu belgelerin neler olduğundan bahsedeceğim. Burada kalmanın çeşitli yolları var. İşte dilerseniz öğrenci vizesiyle kalabiliyorsunuz. İşte rentista dedikleri burada bir iş açarak ya da işe girerek ya da gelirinizi belgeleyerek kalabiliyorsunuz veya emekli vizesine başvurabiliyorsunuz gibi gibi. Tabii burada çocuğunuz olursa farklı, işte buralı biriyle evlenirseniz farklı gibi bir takım yollar var. Bunun dışında da 2 yıl burada bir şekilde kaldıktan sonra vatandaşlık için başvuru hakkınız doğuyor ve başvurabiliyorsunuz. Bizim burada kalma yolumuz liseye giden çocuklarımız üzerinden oldu. Eğer liseye giden çocuklarınız varsa veya 18 yaşın üzerindeyseniz ve kendiniz üniversiteye ya da 6 aydan daha uzun bir programa kaydolduysanız bunun da öğrenci vizesine başvurabiliyorsunuz ve bu sayede geçici oturum ve geçici DNI dedikleri oturum kartını alabiliyorsunuz. Bu şekilde de burada yasal olarak kalmaya hak kazanıyorsunuz. 2 yıl bunu uzatıp yasal olarak kaldıktan sonra da vatandaşlığa başvuru yollarınız açılmış oluyor diğer koşullarla beraber. 2 yıl burada kalmak zorunlu, yani vatandaşlığa başvurmak için zorunluluklardan birisi. 2 yıl burada kalmanın açılımı da şu: burada yaşadığınızı bir şekilde kanıtlamanız gerekiyor. Tabii ki tatillere gidebilirsiniz ama yılın minimum 7 ayını bu ülkede geçiriyor olmanız gerekiyor. Eğer liseye giden çocuğunuz varsa onun üzerinden bütün aile, yani daha küçük yaştaki kardeşler ve anne baba da gene burada geçici oturum almaya hak kazanmış oluyor. Peki gelirken hangi belgelere ihtiyaç duyuyorsunuz? Turist olarak gelirken hiçbir şeye ihtiyaç duymuyorsunuz. Sadece geçerli bir pasaportunuzun olması ve burada kalacak yerinizin, işte rezervasyon yaptırdığınız yerin adresine ihtiyaç var. Gelirken bunu soruyorlar girişte buraya. Türkiye`den çıkış ayrı bir macera, onu ayrıca değerlendirmeniz gerekiyor. Çünkü Türkiye`den çıkışlarda daha büyük sıkıntılar oluyor genelde. İşte eğer pasaportunuzda hiç damga yoksa, tek başına seyahat eden bir erkekseniz, gençseniz vesaire sıkıntılar çıkabiliyor. Ama bunun dışında işte normal geçerli bir pasaportunuz var. Buraya gezmeye geliyorsunuz ve işte dönüş bileti mutlaka soruyorlar. Biz mesela gelirken dönüş biletimizi rezerve ettirmiştik. Geldikten sonra buradan geri dönmeyeceğimiz için bir süre en azından ve bir yıllık olduğu için genellikle biletler, biz de biletimizi yakmış gibi olduk, iptal etmiş gibi olduk. Onun dışında Başka da bir şeye ihtiyacınız yok. Ama eğer burada kalacaksanız, yani geçici oturum için başvuracaksanız bir takım belgelere ihtiyacınız var ve bu belgelerin bazılarını buradan almanız çok zor ya da mümkün değil. O yüzden gelmeden önce yapmanız çok iyi olur. Bir tanesi nüfus müdürlüğünden çift dilli, daha doğrusu çok dilli nüfus örneği almanız gerekiyor. İkincisi gene çok dilli olarak sicil sabıka kaydınızı almanız gerekiyor. Bunların her birisi bulunduğunuz yerlere göre değişiyor. Biz mesela Ayvalık'tan çok uluslararası sicil kaydı mı ne öyle bir şey deniyor ona. Onu alamamıştık. Gidip Edremit'ten almak zorunda kalmıştık. Çünkü bunu normal polis birimleri değil, hani farklı bir yerlerden veriyorlar. Kaldığınız kasabada, şehirde bunu sorup soruşturup o şekilde almanız gerekiyor. Eğer okula giden çocuğunuz varsa okulundan çocuğun transkriptini almanız gerekiyor ve tavsiyem daha önce okuduğu yıllarda. Mesela ortaokul 7'ye gidiyorsa 6. ve 5. sınıflarının da gene ya da işte ne bileyim 12'ye gidiyorsa lisede 9, 10, 11. yıllarının da gene detaylı dökümünü e-Devlet'ten, e-okuldan çıkartabiliyor okullar. Onları almanız gerekiyor ve bunların her birisini ilgili kurumlara onaylatıp apostilletmeniz gerekiyor. Şöyle bir detay söyleyeyim size. E-okuldan çıkarttıkları belgeleri okuldan alıyorsunuz. Transkripti ve detaylı dökümleri. Daha sonra bunların hepsini okul onaylıyor. Milli Eğitim onaylıyor. İşte bağlı bulunduğu ilçedeki Milli Eğitim onaylıyor. Daha sonra da kaymakamlığa apostilletmeniz gerekiyor. Özellikle Milli Eğitim'den onaylı olması çok önemli. Çünkü burada liseye kaydettirirken apostilli, çevrili vesaire olmuş olmasının yanı sıra her bir dokümanın Milli Eğitim tarafından da onaylanıp onaylanmadığı, o da bir damga aslında. O damgaya mutlaka bakıyorlar. O yüzden o önemli bir şey. Ve aşı kartı varsa eğer çocukların aşı kartını da getirin. Onun çok da böyle apostillenmesine falan gerek olmuyor ama bir göstermeniz iyi oluyor. Bazı okullar bunu istiyorlar. Onun dışında da aslında çok da fazla bir şeye ihtiyacınız yok. Yani geçerli bir pasaportunuz olması yeterli oluyor. Bunların her birisinin mutlaka apostillenmesi gerekiyor. Ha bir de bankadan işte bir döküm, yani hani paranızın olduğu, eğer emekliyseniz ya da işte geliriniz varsa bir yerden onları gösteren böyle bir şey almanız iyi olur. Bankaları apostillenmiyor bildiğim kadarıyla ama bankanın hani ilgili durumunun bir mühür falan basması, ıslak imza falan olması iyi olabilir. Biz gelirimizi belgeleyecek herhangi bir süreçten geçmedik. Çünkü öğrenci üzerinden olduğu için hiç soran herhangi bir kurum olmadı geçici DN'mizi alırken, ama rentiste için geçerli olacaktır ve emekli üzerinden başvuranlar için herhalde bu gerekli olacaktır.
Bunların hiçbirisini İspanyolcaya çevirmeyin. Zaten sicil kartı ve nüfus örneği çok dilli olarak geliyor. Ama bunları çevirmeyin sakın çünkü hiç gerek yok. Sadece mutlaka apostillettirin. Ondan sonra buraya geldiğinizde burada Türkçe, İspanyolca bilen Enrique denen ve burada hemen hemen her arkadaşım bir şekilde <laughs> yolunun düşeceği birisi var. Türkiye'de yaşamış, Türkçeyi çok iyi bilen bir yeminli tercüman. Ona tercüme ettiriyorsunuz ki bu da çok ucuz bir şey değil, onu da söyleyeyim yani. Ucuz bir operasyon değil ama başka da çareniz yok. Ondan sonra o buranın resmi kurumlarını apostillettiriyor bunu. Biz daha sonra başka bir belge gerekti ve bunu apostillettirmek istedik ve bunu da kendimiz yapabildik aslında, yapılabiliyor. Ama tabii yeminli tercüme ettirmeniz gerektiği için onun mutlaka böyle bir tercüman aracılığıyla yapılıyor olması gerekiyor. Daha sonra bütün bu belgeler sizin bütün bu vatandaşlık sürecinizde, kalıcı oturum, geçici oturum sürecinizde işe yarıyor. Burada şöyle bir detay bilgi vereyim. Bu ülkede geçici oturumu bir şekilde alabiliyorsunuz ama kalıcı oturumu almak için geçici oturumu almanıza gerek yok aslında. Bir şekilde o yola da girebilirsiniz. Bunu yapmadığımız için çok iyi bilmiyorum, araştırmanız lazım. Ama vatandaşlık için pek çok ülkede öncelikle kalıcı oturuma başvurmanız gerekiyor. Daha sonra geçici oturum, ardından kalıcı oturum, ardından vatandaşlık gibi bir süreç var. Ama Arjantin için bu böyle değil. Geçici oturumun hemen ardından kalıcı oturuma başvurmadan da vatandaşlığa başvurabiliyorsunuz. Hatta kalıcı oturuma başvurmak için bu ülkede geçirmeniz gereken minimum süre 3 yılken vatandaşlığa başvurmak için 2 yıllık bir süre yeterli oluyor. Biz şu anda sürecin ortalarındayız. Yani henüz geçici oturum sürecindeyiz. Kalıcı oturuma başvurmak gibi bir sürece girmedik. O yüzden onun detaylarını bilmiyorum ama aynı olduğunu düşünüyorum. Bunların her birisini şimdi Milei hükümeti geldikten sonra, bakın benim evden çekerken de hep duyduğunuz o tren sesi, burası işte tren istasyonundayım. Milei hükümeti geldikten sonra bir takım şeyler değişti. İşte mesela rentista dedikleri burada iş yoluyla ya da belli bir gelir göstermek durumuyla burada kalmanın koşulları değişti ya da emeklilik için geçerli olan koşullar değişti. Bunların miktarı değişti. Yani 5 asgari ücret tutarında para getirmeniz gerekiyor filan falan gibi durumlar var. Bunların her birisinin resmi sitesinde yayınlıyorlar. Oradan öğrenebilirsiniz, görebilirsiniz. Biz şimdi böyle bir süreçten geçmediğimiz için onun o değişikliklerle ya da hangi belgelerle olacağına dair deneyim değil ancak bilgi paylaşımında bulunabiliyorum. Aşağıya yorumlara şeyi bırakacağım ben. Devletin bir sitesi var. O siteye bizim aynen E-Devlet gibi ama bilgilendirici sadece. Yani bizim E-Devlet gibi burada Mi Arjantin var. Ama resmi sitesinde şeyleri görebilirsiniz.
İşte ne kadar, hangi belgeler gerekiyor, ne kadar süreyle nereye başvurmanız gerekiyor gibi bütün bu süreçlerde bir danışmanla çalışabilirsiniz veya kendiniz de başvuruda bulunabilirsiniz. İspanyolca bilmeniz evet gerekiyor ama olmayınca da bir şekilde şeyle halledebiliyorsunuz. Ya İngilizce bildiğinizle ya da çeviriyle. Biz şöyle bir yol izlemiştik. Sormak istediğimiz bütün soruları İspanyolcaya çevirip onları basıp bastığımız kağıdı götürmüştük imigrasyona ve orada bakıp bize işte oradaki bir görevli arkadaş aynı şekilde soruları hatta Google'dan Türkçe'ye çevirip basıp vermişti cevaplarını. Elinizdeki belgelerle herhangi bir şekilde oraya başvurup oradaki süreci de kendiniz bu şekilde götürebilirsiniz ama danışmanla da çalışabilirsiniz. Burada danışmanlık yapan çeşitli kişileri bulmanız mümkün. Biz ama bütün süreci kendimiz yürüttük ve çok şükür bir sıkıntı da çıkmadı. Yani yapılabiliyor. Vatandaşlık sürecinde avukatla çalışmak da mümkün. Avukatla çalışan insanlar var sanırım ama kendi resmi sitesinde bile bütün bu işler için avukata ihtiyacınız yok. Kendiniz de bu süreci yürütebilirsiniz diye bir ibare var. Google'dan girdiğinizde Arjantin devlet sitesi gov.ar diye, Argentina gov.ar diye girdiğinizde ve onu Türkçe'ye çevirdiğinizde kendisi otomatik olarak zaten Google'dan çeviriyi sağ klikle yapabiliyorsunuz. Orada zaten bütün bu detayları görebilirsiniz. Yani ne gerekiyor, nereye başvurmanız gerekiyor, nasıl yapmanız gerekiyor detaylı olarak yazmışlar. Oradan da görebilirsiniz. Evet, eğer sorularınız olursa bununla ilgili lütfen yorumlara yazın. Kanalı abone olup takip ederseniz sevinirim. Çünkü böyle paylaşımlar yapmak güzel ama bir yandan da sizinle etkileşimde olmak da iyi gelecektir eminim. Beni de motive edecektir. Çünkü ben keyifle yapıyorum bu paylaşımları. Arjantin'in bu değişik yüzünü göstermek istiyorum. Çünkü yurt dışından göçmen olarak başka ülkeye gitmek isteyen insanlar için Arjantin'in de sadece medyada görünen yüzüyle değil, farklı bir yüzü olduğunu da bilsinler istiyorum. Biz de aynı süreçten geçtik. Bir sürü ülkeyi araştırdık ve ülkeleri araştırırken de benim gibi böyle yayın yapan insanların videolarına denk gelip ülkeler hakkında orada yaşayanlardan çok değerli bilgiler aldık. O yüzden bunların hakikaten insanların işine yarayacak değerli ve yararlı yayınlar olduğunu düşünüyorum. O yüzden bunu yapmaya devam ediyorum. Sorularınız olursa da bildiğim kadarıyla cevaplamaya çalışırım. Görüşürüz.